Aslı, canım, iyi misin?
Ya nasıl iyi olayım Gonca? Ya bir geldim ev yok. Resmen sokakta kaldık.
Canım ya, çok üzüldüm. Ne yaptınız, yerleşebildiniz mi peki?
Ne yerleşmesi? Bir göz oda. Eşyalar da depoda.
Of ya, başka hiç mi yolu yoktu? Böyle apar topar, yangından mal kaçırır gibi.
Ne bileyim. Annem ne yapsın? Ev satılmış, adam çıkın demiş. Kadıncağız da tek başına tabii. Evde bulamamış. Sığınmış oraya. Şükran teyze olmasa annem ne yapardı hiç bilmiyorum.
Canım Emel teyze. Kahrolmuştur o da.
Ya olmaz mı? Ben üzülürüm diye bana da bir şey söylememiş. Annemi resmen hayal kırıklığına uğrattım. Para kazanmak için gidiyorum dedim, hiçbir şey yapamadım. Hem işsiz kaldım hem evsiz.
Canım arkadaşım, kıyamam sana. Senin hiçbir suçun yok ki.
Hayatım resmen allak bullak oldu. Ne yapacağımı şaşırdım artık ben. Ya para kazanmak için annemi bırakıp çalışmaya gittim, iş olmadı. En iyisi eve döneyim diyorum. Ev yok ortada.
Ama biz nereden bilebilirdik ki? Ne hayallerle gittik.
Evet, o iki gerizekalı yüzünden her şeyimiz bozuldu. Ya bırak, bak işine gücüne, sana ne ondan?
Haklısın. Ya ama arada eğlendik de ya. Hele sen bizim hayatının en büyük macerasını yaşadın.
Ya evet, düşündükçe hala şaşırıyorum bunlar benim başıma nasıl geldi diye. İki güldük, üç burnumuzdan geldi.
Burnumuzdan gelmeseydi tadı çıkmazdı ama. Peki Erdem'e ne diyorsun? Bana yaptıklarına hala inanamıyorum. Kimin aklına gelirdi?
Evet, o tam bir hayal kırıklığı oldu bence.
Neyse ya, artık bunlardan konuşmayalım. Her şey çok güzel olacak. Bak gör, çok yakında çok güzel bir iş bulacağız. Annenin de işi var. Şimdilik kalacak yeri de ayarladınız. En kısa zamanda size güzel bir ev buluruz.
Ya o ev benim çocukluğumdu. Ya babamın sıcaklığıydı. Annemle yuvamdı. Ya isterse saray olsun. O ev gibi olmayacak ki hiçbir ev artık.
Biliyorum canım benim. Ama annen hep yanında. Baban da hep kalbinde olacak. Ne olur artık üzme kendini. Bak, Emel teyze yanında ya. Emin ol her şey çok daha iyi olacak. Çok daha kolay olacak. Bunu en iyi ben bilirim. Bak bana. Benim abimden başka hiç kimsem yok. Ne annemi hatırlıyorum ne babamı.
Canım benim ya. Çok özür dilerim. Seni de üzdüm. Haklısın. Ne olursa olsun güçlü olmamız lazım. Biz her şeyin üstesinden geliriz.
Heh şöyle.
İyi ki gelip seninle konuştum. Yoksa o evin içinde delirirdim ben.
Canım benim, ben her zaman yanındayım. Ne zaman ihtiyacın olursa. Evet. Ne yapıyoruz yarın?
İş bakıyoruz tabii ki.
Anlaştık. Bak göreceksin. Her şey çok güzel olacak.
İnşallah.
Ne yapalım? Yürüyelim mi biraz?